Evren asla hata yapmaz. Her ruh hayatına bir sebeple girer. Bazıları karmiktir. Seni zorlar. Açılman için, büyümen için. Sana meydan okumaya gelir. Bazıları ikiz alevindir. Ruhunun aynası. En derin gerçeklerini ve en büyük mücadelelerini yansıtır. Bazıları ruh eşindir. Her zaman romantik olmayabilir ama her zaman hayatını değiştirir. Seni sevgiyle amacına doğru yönlendirir. Ve bazıları ruhtaşındır. Nazik bir yoldaş sana asla yalnız olmadığını hatırlatır. Her bağ, her veda seni şekillendirir. Zamana güven, derslere güven. Her ruh senin olma haline bir adım daha yaklaştırır.